Günaydın arkadaşlar. Ütopya Çiçek Evime hoş geldiniz. Hemen videoya beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Bu haftaki tanıtım videomuza Bismillah deyip bugüne başlıyoruz. En önce Echeveria kantelerle başlıyorum arkadaşlar. 17 santim saksılarda Echeveria kantelerimiz var. Böyle saksılar dolu dolu dolmuş taşmış. İki tanesi zaten rezerve edildi. Şu anda 4 tane var elimde. İki tanesi bu hafta satışta olacak. Kulibralarımız var arkadaşlar. Onlar da 17 santim saksılarda. Şöyle tek tek göstereyim. Hepsinin formu gayet güzel. Kulibralarımız da bu haftaki satış listemizdeki yerlerini aldılar. Ne yapıyoruz? Videoda gördüğünüz, beğendiğiniz bitkileri almak için 0551 710 74 55 WhatsApp sipariş hattından bana ulaşıp sipariş verebilirsiniz. Bu akşam, bugün ayın 20'si 20 Ağustos 2021 Cuma. Bu akşam bunları Facebook'ta paylaşacağım. Satış dosyasını paylaşacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Daha sonra Instagram sayfama da yükleyeceğim. WhatsApp'a da yükleyeceğim. Bir de arkadaşlar Trendyol'da da artık satışa başladım. Trendyol, Ütopya Çiçek Evi artık Trendyol'da. Kargo yarı yarıya ucuz oluyor Trendyol'dan gönderdiğim zaman. Trendyol'dan ufak bir şey alıp kredi kartıyla alıyorsunuz biliyorsunuz. Mesela bir paket 10 liraya toprak alıp o Trendyol'dan aldığınız ürünün kargo koduyla bu ürünleri bana ayrıca sipariş verip daha ucuz kargoyla size gönderebiliyorum. Evet, hemen diğer tarafa geçtim ve masanın üzerindeki bitkilerden devam ediyorum. Echeveria trompetlerimiz var arkadaşlar. Geçen hafta da bunlardan gelmişti. Onlar tükendi. Geçen haftaki trompetlerin bir tık ufak boyu geldi arkadaşlar. Bunların fiyatı biraz daha uygun. Bunlardan da 1, 2, 3, 4 adet bu hafta satışta olacak. Bunları da bu akşamki satışa yetiştirmeye çalışacağım. Kupit var arkadaşlar. Ondan da bir adet var. Hatta saksısını, toprağını değiştirdim. Bakımını yaptım. Bir adet böyle çok güzel bir türümüz de bu haftaki satışımızda mevcut. Hemen buradan devam ediyorum. Laui hibriti Asante Sana'larımız var arkadaşlar. Bunlar da gayet güzel. 9 santim saksılarda. Bakın çok güzel renklenmişler ve hemen opalinalara geliyorum arkadaşlar. Opalinaları özellikle şöyle yakından renklerini göstermek istiyorum.
Dün akşam gruba attığım fotoğraflarda arkadaşlar gerçekten çok beğenmişlerdi. Şu anda 3 adet opalinamız 9 santim, 8,5 ya da 9 santim saksılarda satıştalar. Opalinalarımızdan da edinmek isteyen arkadaşlar Ütopyam Kaktüs Sukulent Paylaşım Sergisi grubum Ütopya Çiçek Evi olarak ismi değişti. Facebook'ta Ütopya Çiçek Evi olarak aratırsanız grubuma üyelik isteği gönderebilirsiniz arkadaşlar. Oradan da sipariş verebilirsiniz. 0551 710 74 55 WhatsApp sipariş hattından da sipariş verebilirsiniz. Hemen dudleyalara geldim. Bunlar da yine çok güzel, bakın etli etli yapraklı dudleyanın çok güzel bir türü. Akşam biraz arama motorunda aratma yaptım. Dudleya gnoma olarak en yakın tür benzerliğini buldum arkadaşlar. 3 adet Dudleya'mız da bu haftaki satış listemizdeki yerlerini alıyorlar. Hemen onun yanında Echeveria Kubik Pink arkadaşlar. O da yine 9 santim saksıda böyle çok güzel buket form halinde bir adet satışta. Artık hangi arkadaşımıza kısmet olacaksa. Çok şahane bir Romeo'muz var. Oldukça gelişmiş. Böyle bakar mısınız? Çok çok güzel. Belki Romeo'nun hibrit bir türü de olabilir. Çok geç vakitte geldiğim için kusura bakmayın, video bölündü. Tam alt türünü hepsinin araştıramadım. Satışta yetiştirmem lazım. O yüzden Romeo olarak listeye koyacağım arkadaşlar. Echeveria Mars'larımız var arkadaşlar. Bakın yaprak yapıları çok çok değişik, çok çok güzel. Bakar mısınız? Echeveria Mars'larımızdan da 9 santim saksılarda 3 adet satışta arkadaşlar. Hemen bu tarafa geliyorum. Graptoveria Rosie Crow'larımız var arkadaşlar. Daha önce 17 santim büyük saksılarda gelmişti. Bu sefer 8,5 santim ya da 9 santim boyutundaki saksılarda 3 adet satış listemizde yerine alacak Grapto Rosie Crow'larımız. Hemen şurada bir tane çok güzel formda neydi? Echeveria Marrom'umuz var arkadaşlar. Echeveria marrom. O da yine çok güzel bir tür. Bakın şöyle yakından göstereyim. Hepsi gayet güzel renklenmişler. Hemen bu tarafa geliyorum.
Echeveria nanahukumini gayet güzel böyle buket formunda arkadaşlar. Bu da yine 9 santim saksıda bu haftaki satışımızda. Şimdi yeni bir türümüz var arkadaşlar. Bu da çok özel bir tür. Şöyle hepsinin etiketlerini yazdım. Çünkü videoyu çekerken bazen isimleri o anda aklıma gelmeyebiliyor. John Paniel. Bu da çok çok güzel renkleniyor ve form alıyor arkadaşlar. Bu türden 2 adet elimde var. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Şu anda yaz aylarında olduğumuz için bitkiler yeşil formda arkadaşlar. Havalar soğuduğu zaman hepsi çok çok değişik ve renk alıyor ve form değiştiriyor. Sabah güneşi ve gecenin serinliğine bıraktığımız zaman çok güzel form alacaklar arkadaşlar. Çok değişik bir tür bu da. Aldığı forma inanamayacaksınız. Evet, şimdi geldik 5,5 santim saksıdaki bitkilerimize. Black Prince'lerimiz var arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel renklenmişler, form yapmışlar. Black Prince'lerimiz 5,5 santim saksılarda bu hafta satışta. Çok güzel Polidonis lotuslarımız var arkadaşlar. Böyle yavrulu. Gayet güzel renkliler. Hatta kışın soğukta çok çok daha renklenecekler. Bunlardan da kaçırmamanızı tavsiye ederim. Bakın en güzel formlarda en renkli bitkileri yine sizler için seçtim. Hemen bu tarafa geliyorum. Şimdi arkadaşlar Echeveria nanahukumini bir türümüz var. Bakın o bu. Bu da Echeveria nana minihook arkadaşlar. Bunun yaprak yapısı daha farklı. Türü daha farklı. Bundan da şu anda 3 adet 5,5 santim saksılarda bu haftaki satış listemizdeler. Serranalarımız var arkadaşlar. Onlar da yine çok çok güzel renklenmişler. Onlar da 5,5 santim saksılarda satıştalar. Hemen bu tarafa geliyorum. Mensalarımız var arkadaşlar. Aslında onlar da çok renkli ama şu anda ışık bu tarafa vurdu, güneş. O yüzden biraz renkleri tam yansıtamamaya başladım. Mensalarımız da çok güzel. Şöyle elime alıp bu tarafta göstereyim. Bakın mensalarda gayet güzel renklenmişler. Marromlarımız var tekrar arkadaşlar. Böyle çift rozetli. Bakın tek rozetli. Bunlar da bu haftaki satışımızdaki yerlerini alacaklar. Marromlardan da kaçırmamanızı tavsiye ederim.
Taciveria Seven Star arkadaşlar. Seven Star. Bunlar da yine böyle gayet güzel formlarda 5,5 santim saksılarda bu haftaki satışımızdaki yerlerini alacaklar. Bunlardan da kaçırmamanızı kesinlikle tavsiye ederim. Hemen böyle devam ediyorum. Az önce gösterdiğim Pulidonis Lotus'umuzun devamı. Hemen Purple'larımıza geldim. 5,5 santim saksılarda bakın renkleri çok çok hoş. Ve Echeveria Perlevon Nürnberg. Bakın aradaki farkı şöyle göstermek istiyorum. Perlevon Nürnberg Purple. Onlar da bu haftaki satışımızdalar. Kubik pinklerimiz var arkadaşlar. 5,5 santim saksılarda. Onlar da bu haftaki satışımızda. Böyle tekli rozetler var. Çiftli rozet var. Bunları da bu haftaki satışımıza ekliyoruz. Echeveria shaviana Pinklerimiz var arkadaşlar. Onlar da gayet güzel renklenmiş. Yine onu da şöyle bu tarafa çevirip tam rengini görmenizi istiyorum. Arkadaşlar fotoğraflarda renkler farklı çıkabiliyor. Dükkanım her iki taraftan da ışık alıyor. Güneşin yansımasına göre renk değiştirebiliyor. O yüzden videolarda böyle uzun uzun göstermek istiyorum ki yanılmayın. Ben sizi yanıltmış olmayayım. Telefonda fotoğraf çektiğim zaman daha farklı çıkabiliyor. Videolarda daha farklı çıkabiliyor. Ama videoda ne görünüyorsa, fotoğrafta hangi formdaysa biliyorsunuz ben o bitkiyi göndermeye çalışıyorum. Evet, şimdi bu tarafa geliyorum. Echeveria mebina. Arkadaşlar bu dün akşam internetten baktım. Kışın muhteşem renk ve form alıyor. İnanamazsınız. Bundan da 1, 2, 3, 4 saksımız var arkadaşlar. Bunlardan da kaçırmamanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir tür gerçekten. Echeveria mebina. Evet, şimdi globulifoliyalarımız var arkadaşlar. Şöyle onları da yakından göstermek istiyorum. Bunun da renklenmiş hali muhteşem. Bu yaprak altları tamamen çizgileniyor arkadaşlar. Harika renk alıyor. Bundan da sadece 2 tane bu haftaki satışımızda mevcut. Hemen şöyle geçiyorum. Aeniumlarımız var arkadaşlar. Onlar da 5,5 santim saksılarda. İsimlerini şöyle göstermek istiyorum ki sipariş verirken sizin de kolaylık olsun sizlere. Aeonium sedifolium. Aeniumlar biliyorsunuz hala uykudalar. Şu anda kapanmışlar. Bunlar da yaprakları çizgi çizgi desenli oluyor arkadaşlar.
5,5 santim saksılarda. Bunlar da bu haftaki satışımızdalar. Hatta şöyle göstereyim. Saksıları bu şekilde görmenizi istiyorum. Bunlar da bu haftaki satışımızdalar. Böyle çok güzel krasulalarımız var. Şunu da hemen göstermek istiyorum. Bu da gayet güzel formda. Hemen echeveria texensis 5,5 santim saksılarda ithal bitkiler arkadaşlar. Echeveria ghostilerimiz var. Hemen etiketine de bakayım, yanılmış olmayayım. Evet, echeveria ghosty. Bunlar da 5,5 santim saksılarda bu haftaki satışımızdalar. Arkadaşlar tanıtım videom bu kadar. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Sizleri sıkmak istemiyorum. Videomu beğeni yapmayı başta da söylemiştim. Lütfen unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.